Kazı kaza.
Hadi lan Meftun, daha hızlı kaz, daha hızlı kaz.
Daha az olmasını istiyorsan sen de yardım edebilirsin Peyami abi.
Gerizekalı Meftun. Ben burada senden daha mühim bir iş yapıyorum. Ortalığı kolaçan ediyorum.
Süper ya! Süper!
Ne oldu lan, ne oldu?
Kazma ucu bir şey değil abi.
Vallahi mı?
Vallahi!
Çekil oradan, çekil, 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 çekil. Kaldır, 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 kaldır. Allah'ım yatlar, katlar, arabalar.
Fadime!
Aa, zenginiz lan Meftun. Bulduk ulan, bulduk, altını bulduk.
Zengin olduk!
Zengin olduk. Kaldır, kaldır, ayağını yavaş kaldır. Ah, amma da ağırmış ha. İçi dolu la. Şuraya koy, şuraya koy. Aç, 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 aç. Allah! Meftun! Buldum!
Aa, bulduk abi, bulduk!
Zengin altınlar.
Zenginiz zengin!
Gerizekalı, ne bağırıyorsun? Bütün milleti buraya mı toplayacaksın?
Haklısın Peyami abi.
Allah'ım! Bu bir rüya mı ya Rabbim? Bu bir rüyaysa beni sakın uyandırma. Ben bu rüyayı hep görmek istiyorum. Meftun vur bana. Meftun.
Lale Osman, çok yakında bu olmaz olasıca bacanaktan kurtuluyoruz.
Kesin kesin. Bu defineyi bulsun, arkasında bile bundan kaçacak.
Baldızla çocukları da hemen yanına aldırır. Böylelikle evde bize kalır. <laughs>
İşte bu ağaç. Şimdi buraya sırtımızı veririz, 10 adım sayırız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İşte burası uşaklar. <laughs> Vur kazmayı hadi, rastgele.
Oğlum Şahin sen niye kazmışsın?
Valla ben yeminimi bozamam.
Ne yemini ola?
Ya lokantadayken yeri kazmayayım diye herkes üstüme çullandı ya. Ben de yemin ettim. Eğer bir daha kazmayı elime alırsam ben de adam değilim.
<laughs> Oğlum sen zaten adam değilsin ki.
Evet.
<laughs> O yüzden söylediğin lafla boş. Hadi kaz kaz.
Oğlum bale okulunu düşün bale.
O altınları düşün.
Ver ulan kazmayı.
Ola sana neler alacağım hepsi hepsi.
Yo Allah.
Hay gelin. Hay. Efendim efendim. <laughs> Allah Allah. 4 kere bu ağaca sırtımızı döndük. 4 kere de ayrı yerlere doğru döndük, saydık, kazdık. Hazineyi bulamadık.
Bir dakika Teyami, şu haritaya bir de ben bakabilir miyim?
Bilenler gibi de haritaya bakabilir miyim? Ya bak.
Yo Teyami, haritayı ters tutmuşsun. Biz bu ağaca değil, şu ağaca sırtımızı vereceğiz. Bak.
Ola ben doğru tutmuştum da. <laughs> Demek ki rüzgar çevirdi.
De hadi.
De haydi durmayın, durmayın, de haydi. <laughs> De hadi saymaya başla.
1, 2, 3. Şahin, sen ne yapıyorsun oğlum?
Ha. Ya görmüyor musun? Arsayı sanki köstebek eşelemiş. Bırak da çukurları kapatayım ya.
Yürü ulan salak, daha çok işimiz var.
Ha.
Ulan haydi.
E da ya Allah.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ha?
Orada bırak.
Hı, burası işte. Ha.
Hay bismillah.
Tamam, de haydi.
Ulan dur dur ver. Bana ver, bana ver. Hadi. Teyyo emmi çekil oradan. Ya Allah.
Yavaş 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 yavaş.
Buraya koyalım abi.
Koy koy koy. Kaldır. Anam. Ne kadar ağır lan Meftun. Bodrum'a da gittik beraber.
Bodrum'a da gittik beraber. İstanbul'da da yaşarız. Sorun şehirlerce değil.
Şımarma lan hemen, şımarma. Parayı bulun şımarma. Bak bana. Fakirken de aynıydım. Zenginim, yine aynıyım.
<laughs> Bu altınların hepsi bizim mi şimdi abi?
Bizim tabii oğlum, kimin olacak?
Peki Fadime benimle evlenir mi?
Lan gerizekalı, senden daha iyisini mi bulacak? Ben de diyorum ki, Şu evlendirme programları var ya, izdivaç mizdivaç. Onlardan birine çıkayım. Şöyle boyu boyuma, huyu huyuma, suyu suyuma. Ben zaten kadınlardan çok şey beklemem öyle. Sarı saçlı olsun, mavi gözlü olsun, 1.90 olsun, ince belli olsun, zengin olsun yeter.
<laughs> Abi sende bu kadar para varken değil evlendirme programına gitmek. Evlendirme programını satın alırsın vallahi.
Bir müddet eski yaşantımıza devam etmeliyiz Meftun.
O niye ya?
Oğlum niyesi mi var? Teyyo Bey altınların bizde olduğunu duyarsa ikimizi de vurur.
<laughs> O zaman ben de Fadime ile evlenemem.
Evlenemem tabii. Bana bak. Bu ikimiz arasında bir sır olarak kalacak, tamam mı?
Ama Peyami abi iki kişinin bildiği sır değildir.
Tamam Meftun. O zaman seni öldüreyim.
Tamam tamam, sırdır sır. <laughs>
Ola dur, dur, dur. Ocağımız var. Dur. Birileri bizden önce gelip burayı kazmış, defineyi bulmuş.
Bunca emek boşa gitti. Nereden anladın Teyyo emmi?
Kor musan ola, kor musan? Bu ne?
Çok şükür sonunda bir tane altın bulabildik. Baksana. Evet altın. <laughs> Değil mi?
Hayda. Ula bu adamın ne işi var buraya? Yoksa bulamadı mı hazineyi?
Ula öyle güzel bir define haritası hazırladım ki en salak adam bile bulur onu.
İyi de o zaman niye burada bu adam? Ha anladım. Defineyi de alırım, buradan da gitmem diye aklınca. Ula bu ne yüzsüz adam. Bu ne doymaz adamdır ya.
Ula bu kadar olur mu kardeşim ya? Bu kadar olur mu ya?
Olur olur, sen bunu tanımayısın. Ula bu var ya, gözü doymaz bu adamın. Neyse ben şimdi sorarım. Ula bana bak. Defineyi buldun, niye memlekete dönmedin? Ula sen ne gözü doymaz adamsın?
Ne diyorsun bacanak ya? Dur bir nefes alayım.
Ula bana bak. Senin aldığın her nefes insanlığa zararlı. Boğarım ulan seni. Seni boğazım adamdım. Öldürürüm ulan seni.
Ulan vallahi seni fena ederim ha. Ulan,
Sigaradan. Bana bak. Kelime-i şehadet getir ulan.
ulan yetti sana. Ulan yetmedi. Ulan git, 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 git.
Bana bak. Bırak beni. Gel lan buraya.
Ya çıldırdın mı sen bacanak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.